Bir kişi için iki yumurtayı bir kaseye kırın ve sarısıyla beyazını karıştırın. Yumurtaların yapışmasını engellemek için tavaya bir parça tereyağı koyun. Yumurtaları tavada bu şekilde karıştırın. Yumurtanız piştiğinde servis edebilirsiniz. Ek malzeme koymak isterseniz yumurta pişmeden hemen önce koyun. Yeşillik, küp küp domates ya da istediğiniz başka bir malzeme koyabilirsiniz.